Geldik sıfat fiil arkadaşım. Bir diğer adıyla ortaç. Oldukça önemli bir yerdeyiz yine. Şimdi yine her zaman olduğu gibi Allah'ın emri bir fiilimiz var. Bu fiilimize an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerimizden bir tanesi geliyor. Ama asıl can alıcı yer geldi. Bu ekler geldikten sonra o fiilimiz mutlaka ya bir sıfata ya da bir adlaşmış sıfata dönüşmek zorunda arkadaşım. Bu olay gerçekleşiyorsa işte biz buna sıfat fiil yani ortaç adını veriyoruz. Peki nasıl oluyor? Hadi bakalım. Hızlı koşan atlet kazandı derken koşmak kelimesi bir fiil, öyle değil mi arkadaşım? Yazdım şöyle. An ekini aldığını gördüm. Burada atlet diye bir isim var. Nasıl atlet? Koşan atlet. Bu kelime sıfata dönüştü. Bir niteleme sıfatı oldu. O zaman biz artık buna fiilimsi diyoruz. Fiilimsilerden de bir sıfat fiildir diyoruz değerli arkadaşım. Unutmuyorsun. Yani bu kelime artık sonuç olarak bir sıfat oldu. Bir niteleme sıfatına dönüştü. Aynı mantıktan hareketle ülkemizde korunası yerlerin sayısı derken korunmak kelimesinin bir fiil olduğunu gördüm. A sayısı iki var. Nasıl yerler? Korunası yerler sıfata dönüştüğü için sıfat fiil oldu. Geçilmek fiili mazmezeki aldı. Geçilmez topraklarımız var dedi. Cümleyi mutlaka okuyoruz, tamam mı? İşimize yarayacak. Koşar adım gitti derken koşmak fiili ar ekini aldı. Nasıl adım? Koşar adım. Çalışıldık bir projeymiş derken çalışılmak fiili dık ekini aldı. Nasıl proje? Çalışıldık proje. Seçilecek eşyalar, seçilmek fiili ecek ekini aldı. Nasıl eşyalar? Seçilecek eşyalar ve son olarak taranmak fiili mış ekiyle beraber taranmış kaynakları başka bir yere ayıralım derken nasıl kaynaklar? Taranmış kaynaklar sıfata dönüştüğü için ve bu eklerden birini alarak sıfata dönüştüğü için sıfat fiil oldu. Değerli arkadaşım, burada şundan söz edeyim sana. Bu eklerimizin tabii ki çeşitli ses olaylarına göre değişkenlik gösterebildiğini görüyoruz. Örneğin an, en olur, ası, esi olur, mez, maz olarak gelebilir. Ar ekimize dikkat. Ar, er, ır, ir, ur, ür olabilir. Dık eki arkadaşlar, bunun çok değişi, değişen noktası var. Bununla ilgili özel bir taktiğimiz olacak. Bunu orada açıklayacağım. Acak, ecek, mış, miş, muş, müş değişkenleriyle karşımıza geliyor. Şimdi sıfat fiillerle alakalı önemli durumlara, taktiklerine geçmeden önce şunu paylaşmak istiyorum seninle. Eğer sıfat konusuna hakim değilsen mutlaka sıfat videomu izle. Sıfatla ilgili aradığın her şeyi bulacaksın. Bütün ayrıntıların yer aldığı enfes bir ders videom var. Mutlaka izle diyorum arkadaşım. Şimdi geldim sıfat fiilin taktiklerini. Birincisi, sıfat fiil eki olan mazmezle geniş zamanın olumsuzu olan mazmezi karıştırmayacağız. Şöyle ki, Telefonuna ısı geçirmez koruyucu taktırmış derken geçirmek maz eki aldı. Nasıl koruyucu? Isı geçirmez koruyucu sıfata dönüştüğü için sıfat fiil oldu. Ancak astronotların kıyafetleri ısı geçirmezmiş derken ısı geçirmez, hiçbir zaman ısı geçirmez olduğunu söylüyor. Bu nedenle geniş zamanın olumsuzudur. Bu kelimemiz ise sadece bir fiildir. Asla fiilimsi değildir. İkinci taktik. Sıfat fiil eki olan ar, er, ır, ir, ur, ür ile geniş zaman eki olan eklerimizi karıştırmayacağız. Bu konunun, ince, bu konunun incelenir bir yanı yok ne yazık ki derken incelenmek fiili ekimizi aldı. Nasıl yan? İncelenir yan sıfat fiile dönüştü. Kelimeler köklerine ayrılırken dikkatlice incelenir derken incelenmek fiilini almış olduğu ir eki her zaman incelenir anlamında kullanıldı. Bu nedenle geniş zaman eki oldu ve sadece bir fiil olarak kaldı değerli arkadaşım. Gelelim üçüncü taktiğimize. Sıfat fiil eki olan dık dik duk dük tık tik tuk tük ile geçmiş zaman birinci çoğul kişi eki alan dık dik dukü tık tik tuk tükü karıştırmayacağız arkadaşım. Hemen baktım. Bazı tanıdık yazarlarla karşılaştım fuarda derken tanımak fiili dık ekini aldı. Nasıl yazar? Tanıdık yazar sıfat fiile dönüştü. Ancak yıllar sonra birbirimizi görünce hemen tanıdık demişiz. Buradaki tanımak fiili dikkat. Tanıdı. Geçmiş zaman tanıdık. Biz anlamını kattı. Bu nedenle buradaki dık eki sıfat fiil eki değildir. Burada d artı k eki vardır ve bu kelimemiz sadece bir fiildir sevgili arkadaşım. Pekala. Geldim dördüncü taktiğime. Sıfat fiil eki olan acak ecek ile gelecek zaman eki olan acak ecek arasındaki farka bakıyoruz. Seninle görülecek hesabım var. Hmm, görülecek hesap. Bizden Ö S M'ye gitsin mi arkadaşlar? Nedir o? Sınavda bize sorularını sorsun Ö S Y M buralarla ilgili. Evelallah biz de hepsini savurup atalım, olur mu? Geldim buraya, görülmek fiilim var. Ecek ekini aldım. Nasıl hesap? Görülecek hesap değil mi? Sıfata dönüştü, sıfat fiil oldu. Bu akşam mesai bitiminde şirketin hesabı görülecek derken dikkat edelim, burada gelecek zaman eki olarak kullanıldı, öyle değil mi? Bu akşam hesap görülecekmiş. Bu nedenle sadece bir fiil olarak kaldı. Beşinci taktiğimiz sıfat fiil eki olan mış miş muş müş ile geçmiş zaman eki olan mış miş muş müş arasındaki farka bakıyoruz. Silinmiş borçlarının sorumluluğunu sana bırakıyorum. Hadi bakalım. Silinmek fiilim var. Miş ekini aldı. Nasıl borçlar? Silinmiş borçlar. Yine bir niteleme sıfatına dönüştü ve sıfat fiil oldu. Defterdeki yazım zamanla silinmiş derken silinmek fiilini almış olduğu mış miş eki geçmiş zaman eki oldu değil mi? Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman ekimiz oldu. Defterdeki yazım zamanla silinmiş, geçmişte silinmiş ve ben bunu sonradan fark ediyorum. Dolayısıyla sadece bir fiil oldu sevgili arkadaşım. Harika. Şimdi geldik kral taktiğimize. Çok kral bir taktik var burada arkadaşım. Lütfen dikkat et, olur mu? Bana kalırsa sıfat fiil konusunun en önemli yeri burası. Gelebilecek olan en kral soru buradan gelir. Öncelikle hani az önce bahsetmiştim ya dık diki açacağım diye. Bu ekimiz dık, dik, duk, dük, tık, tik, tuk, tük ve d, di, du, dü, t, ti, tu, tü değişkenleriyle kullanılıyor ve bu şekilde kullanıldığında, şu versiyonlarla kullanıldığında adlaşmış sıfat fiil yapıyor. Dikkat ediyoruz arkadaşım, çok değerli. Buraya kadar verdiğim örneklerde hep normal sıfata dönüştürmüştü ama şimdi adlaşmış sıfata dönüştürecek. Nasıl? Hadi bakalım. İçtiğini sevdim mi? Bu örneği şöyle açık açık bir anlatayım. İçtiğini sevdim mi? Ben bunu bir açmak istersem iç, dik, in, suyu mesela, öyle değil mi? İçtiğin suyu sevdim mi? İçmek kelimesi bir fiil. Dik ekini aldığını gördüm. Buradaki su kelimesi bir isim. Nasıl su? İçtiğin su. O zaman bu bir fiilimsi oldu. Fiilimsilerden de sıfat fiil yani ortaç olduğu, öyle değil mi? Fakat ana cümleme dönüp baktığımda şurada kullanılan su isminin düştüğünü fakat bu kelimenin anlamının bu kelimede barındığını gördüm. Bu nedenle buradaki içtiğini kelimesi hatırlarsan eğer bir adlaşmış sıfat oldu. Tekrar söylüyorum, eğer bu konuyla alakalı, sıfat konusuyla alakalı eksiğim varsa mutlaka sıfatlar videomu izle arkadaşım. O zaman öncelikle ben şuraya senin için adlaşmış sıfat yazdım. Aynı zamanda bu bir sıfat fiil mi? Kesinlikle bu bir sıfat fiil arkadaşım. Bunu da yazdım. Ve bu tip sıfat fiiller adlaşmış sıfat olarak kullanıldığında karşımıza adlaşmış sıfat fiil adıyla çıkabiliyor. O halde hocam soru benden hangisinde adlaşmış sıfat vardır diye bir şey istedi. Bana bunlar verildi ya da buna benzer şeyler verildi. Ben bunları adlaşmış sıfat olarak kabul eder miyim? Evet ederim. Kesinlikle ederim. İşaretle geç. Hocam sıfat fiil olarak kabul eder miyim? Kesinlikle kabul ederim. Hocam adlaşmış sıfat fiil demeli miyim? Zaten demem gerekir. Benden adlaşmış sıfat fiil isterse zaten böyle bir şey bulmak zorundayım sevgili arkadaşım. Çok güzel, bunu da öğrendik. Mesela geldiğini duymadım derken geldiğin anı duymadım. Koştuğuna tanık olmadım. Koştuğu duruma tanık olmadım. Güldüğüne sevindim. Güldüğün filme sevindim ya da güldüğün zamana sevindim gibi çeşitli ifadelerle kullanabilirim. Bu şekilde açabilirim. Çok önemli değil anlamlı ya da anlamsız olması ama asla bakarsak son derece de mantıklı. Benim getirdiğim kelimeler bir anda getirdiğim için belki senin için anlamlı gelmemiş olabilir. Hiç önemli değil. Olayın mantığını yakaladığını düşünüyorum. Kral taktik cepte sevgili arkadaşım. Şimdi gelelim. Sırada baba taktiğimiz var. Bakalım baba taktik neden bahsediyor bize? Sıfat fiil eki olan An, en eki yine dikkat edilmesi gereken eklerdendir. Çünkü bu ek de adlaşmış sıfat fiil yapabilir. Tıpkı d, di ekinde olduğu gibi. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Atı alan kişi diyebiliyorum, öyle değil mi? Bak adlaşmış sıfat fiil oldu. Bazı sevenler sevdiğinden sadece saygı ister. Bazı seven kişiler, seven insanlar, öyle değil mi? Aynı şekilde adlaşmış sıfat fiil oldu. Bak burada sevdiğinden diyor. Sevdiği insandan demek değil mi? Bu da bir başka adlaşmış sıfat fiil. Az önceki taktiğimizde de olduğu gibi. Bunu da cebe attık. Böylelikle, böylelikle güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Şimdi önemli bir soru tipimiz var sıfat fiillerle alakalı. Bu soru tipinde cebe attık mı olay bitiyor. Soru sana şöyle gelebilir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sıfat fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Böyle bir soru gelirse yapacağın hamle şu. Cümlendeki sıfat fiili bulacaksın ve bu sıfat fiile bakacaksın. Sıfat olarak mı kullanıldı yoksa adlaşmış sıfat olarak mı kullanıldı? İşte buna bakacaksın arkadaşım ve olayı bitireceksin. Bu soru senden bunu istiyor demektir. Dedikten sonra sıfat fiilleri tamamladık. Şimdi sırada fiilimsi konusunun en baba bölümü geliyor. Zarf fiil geliyor. Orayla devam ediyoruz arkadaşım. Videoyu beğenip bir de yorum atıyoruz altına. Böylelikle bana destek oluyorsun. Ayrıca ben de görüşlerini merak ediyorum. Hadi bakalım zarf fiil videosunda görüşelim.